Bakınız Ayet-i Kerime'de Estaizubillah innemâ yuridullahu liyuzhibe ankumu-rricse ehlel beyti ve yutahhirukum tethîrâ. Sadakallahul azim. Ey ehl-i beyt! Yüce Allah size her türlü günahı, haramı, fenalığı, çirkinliği, basitliği yok etmiştir. Sizi tertemiz yapmıştır. Yani Allah ehl-i beyti öyle murad etmiş ki temiz değil, tertemiz yapmış. Bir insan sorgulama yapıp dese ki acaba şu hata, bu günah var mı? Bu ayet-i kerimeye göre bunu söylemek yasak ve haram. Niye? Allah hiçbir pazarlığa gerek duymadan bunların çok temiz olduğunu, tertemiz olduğunu beyan buyuruyor. Ve bir başka ayet-i kerimede bu temiz insanları sevmenin de farz olduğunu beyan ediyor. Estaizubillah. <clears throat> Kul es'elüküm aleyhi ecren illel meveddete fil kurba. De ki ben peygamberliğimi tebliğe karşılık sizden ehli beytimi sevmenizden başka hiçbir şey istemiyorum. Allah'ın muradı bizim ehl-i beyti sevmemizdir. Ha bunu yaptık, bu farizayı yerine getiririz. Yapmadık, üzerimize namaz gibi, oruç gibi, hac gibi farz olan bu ibadeti yapmamış oluruz.